Bana doğru gelirse.
Kırklareli'nin Demirköy ilçesine bağlı Sivriler köyünde besicilik yapan Rasim Işık'ın bir buçuk yıl önce damızlık amacıyla satın aldığı sekiz yüz kilogramlık boğası bin sekiz yüz kilograma ulaştı. Işık, Kocaman adını verdiği boğasını elli bin liraya satışa çıkardı. Kocaman'ı görmeye gelenler büyük bir şaşkınlık yaşayarak fotoğraf çektiriyor. Ağıldan dışarı çıkan boğa zaman zaman köylülere zor anlar yaşatıyor.
Derken işte biz altını temizlerken zinciri kopardı herhalde. Dışarıya kaçtı. Onunla uğraşıyoruz işte. Vallahi bunu görenler ilk defa diyorlar biz böyle hayvan gördük şimdiye kadar. Ne hayvan böyle kestik ne gördük diyorlar. Yani bu farklı bir hayvan diyorlar. Hakikaten hayvan farklı yani. Hani ben de dediği şimdi elli bin istedik. Ama bir pazarlık payı olur tabii. Yani pazarlık payımız var.